yirmi üç yaşında evlendim. Rahmetli annem çocuğun erkek mi olsun kız olsun mu istersin dediğinde ben yüzde doksan dokuz nokta dokuz kız olsun istiyorum derdim. Genelde bugün eşi hamile hangi baba adayına sorsanız genelde şu kalıp cevap vardır: sağlıklı olsun da ne olursa olsun. Yalan aslında. Aslında içleri yüzde elli bir de olsa bir cinsiyete ağırlık verir. Ben kız istiyordum. İlk çocuk erkek oldu. Hayal kırıklığı. Çok üzüldüm ilk başta.
Hadi canım.
Tabii tabii. Belki ikincisi kız olur diye. İkinci denemeyi yaptık. O zaman kız oldu işte. Ülkü geldi yani. İki buçuk yaşına gelince lösemi teşhisi kondu. Teşhis ve ölüm süresi otuz beş gün sürdü. Ben acılarımdan güç almayı öğrendim. Ve bu çocuklar için artık bizim bir şey yapmamız lazım dedim. Dile benden ne dilersen dedim. Hatta çocuğun biri şey demişti. Ne istersen mi? Dedim ki ne istersen. İmzalı Galatasaray forması, tablet, uzaktan kumandalı araba, şu anda faaliyette olan Bir Dileğim Var derneği sayesinde de almaktan çok vermenin mutlu ettiğini öğrendim.